Karadeniz döneri Karadenizliyiz ama Karadeniz'de bizim yemeklerimiz daha meşhur.
Evet.
Biz burada yıldız döner yapıyoruz. Biz ona bomba diyoruz. Laz bombası diyoruz ona.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu safi fıstık içi ya.
Safi fıstık ve tereyağı Rize'den geliyor. Çok özel bir tatlı.
Merhabalar beyler bayanlar sevgili çocuklar. Kanalımı da yeni takip eden değerli takipçilerim. Bugün Bayrampaşa'da neredeyiz? Yıldız Döner'deyiz. Karadeniz döneri yapıyorlar. Sulu yemekleri var. Tavsiyeniz üzerine geldik. Şimdi içeriye geçelim bakalım ne gibi lezzetleri var. Hepinize iyi seyirler. Buyurunuz efendim. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Ve aleyküm selam.
Emrullah ustam nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Onur abicim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol, ben deyim. Neler yapıyorsun böyle?
Sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Abicim döner yapıyoruz. Sulu yemek yapıyoruz.
Döner yapıyorsun. Evet, ilk başta otuz altı yıldır maşallah.
otuz altı yıldır hizmet veriyoruz. Evet, evet.
Saat kaçla kaç arası açıksın?
Sabah beş buçukta açıyoruz.
Evet.
Akşam on buçuk, on bir.
Şimdi Karadeniz döneri dediler ama burada ben hem tavuk döner görüyorum hem de et döner görüyorum.
Evet.
Şimdi Karadeniz döneri mi bu veya Karadeniz döneri diye bir şey var mı ya?
Bizimkisi Yıldız döner abi.
Yıldız döner.
Biz Karadeniz döneri Karadenizliyiz ama Karadeniz'de bizim yemeklerimiz daha meşhur.
Evet.
Biz burada Yıldız döner yapıyoruz.
Yıldız döner yapıyorsun.
Evet.
E Karadeniz döneri, Rizeli misin?
Dönerimiz Rize'liyiz abicim.
Evet.
Biz burada otuz altı yıldır etin en özelini Afyon'dan, Balıkesir'den seçerek alırız. İki günlük marine ederiz, bekletiriz sosta.
Dana eti mi kuzu eti mi?
Dana eti yüzde on beş, yüzde yirmi kuzu etimiz var içinde. Kıvırcık kuzu.
Kuyruk yağı kullanıyor musunuz?
Kuyruk yağı kullanmıyoruz.
Şimdi biz dönerin ilk kesimine denk geldik.
Evet, ilk kesimi.
İlk kesimi genellikle güzel olur diyorlar. Doğru mu? Katılıyor musun sen de?
İlk kesimini de seven olur, ikinciyi de seven olur, sonunu seven olur.
Şimdi, şimdi lokomotif ürünün tabii ki senin et döner.
Dönerin her yeri güzel. Et döner, evet. Tavuk dönerimiz de, tavuk dönerimiz de çok güzel.
Yanında tavuk döner de.
Her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyoruz biz.
Bunu süper. Bu et dönerimiz, et dönerimiz ne kadar süre böyle bekletiliyor sosunda?
Sulu yemeklerimiz de güzel. Sosunu da iki gün bekletiyoruz.
İki gün.
Evet, iki gün.
Bittiği zaman ikincisini hemen takıyor musunuz?
Tabii tabii. Akşam altıda, yedide dönerimiz çıkar.
Evet.
Bazen dokuzda döner takarız. O anki işin yoğunluğuna göre.
Günde üç kere döner takıyoruz.
Dönerleri İskender, pide döner, ekmek döner, yarım ekmek, lavaş.
Tabii. Nasıl isterse. Ha, insanlar hayal ediyor, biz gerçekleştiriyoruz.
Vallahi süpersin.
Hayallerin gerçeğe dönüştüğü yer.
Burada da şimdi Karadeniz'e özgü yemekler var mı yoksa genellikle hep böyle sulu yemek mi?
Sulu yemek, genel sulu yemek yapıyoruz.
Şimdi neler var? Hemen burayı da hazır.
Elbasan tavamız var.
Evet.
Bugün cuma, bugünkü menümüz elbasan tava.
Tamam.
Çoban kavurma, patlıcan kebap, kadın budu köfte, Arnavut ciğeri, şöyle tavuk butumuz var, etli nohutumuz var.
Çoban kavurma. Tamam. Evet.
Şöyle fıstık tatlımız var.
Fıstık tatlısı.
Celil Usta'ma ait bu tatlımız da. Çok özeldir o da.
Oo.
Bu tatlıyı yediriyoruz. İnsanları toplu ulaşımdan kurtarıyoruz abi. Yürüyerek gidiyorlar.
Koşarak mı gidiyorlar diyorsun?
Tabii tabii tabii. Toplu ulaşıma binmiyorlar.
İrmikle sadece irmikle sadece fıstık mı var bunun?
Fıstık tabii. Fıstık daha yoğunlukta.
Vallahi.
İrmik daha az seviyede. Biraz tereyağı koyuyoruz.
Oo, mis gibi vallahi.
Birkaç bir şey de Celil Ustam'ın özel ürünleri var, sırrı var.
Sırrı mı var?
Onları bize de söylemiyor.
Vallahi zaten herkesin bir sırrı oluyor.
Kendisi yapıyor.
<laughs> Emrullah Usta.
Evet, var, var. Gerçekten var.
Güler yüzüne ilk başta çok teşekkür ederim. Bizi çok güzel karşıladın.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Şimdi benim karnım çok aç. Teşekkür ederim.
Abi hemen doyuralım. Hemen doyuralım.
Hemen şöyle bir et dönerimizi hem görelim nasıl yaptığını.
Tamam. Tamam. Eyvallah abi, sağ ol. Onur abi demek istediğim bak şu. Şu mevzu var ya. Görüyorsun değil mi etin rengini?
Evet. Şimdi Emrullah Ustam, bir dönerde olmazsa olmaz nedir? Yani çok dönerci var. Şimdi kimsenin dönerini burada amacımız kötülemek değil. Daha doğrusunu öğrenmek.
Etimiz güzel olsun. Etimiz güzel olsun.
O amaçla soruyorum ben.
Tabii. Etimiz on bir on iki aylık hayvan olacak.
Evet.
Dana olacak. Sığır eti kesinlikle olmayacak.
Kuyruk yağı da kimi kullanıyor ama etin durumuna göre, değil mi?
O da güzel. Hepsi güzel. Etimiz güzel olsun abi.
Bunun marinasyonu da herhalde anladığım kadarıyla önemli.
Tabii tabii. Marina genelde her yerde, çoğu yerde aynıdır.
Soğan suyu,
Tabii tabii soğan, yoğurt, karabiber, bazıları süt koyar.
tuzuyla birlikte.
Tabii. Etimiz güzel olsun abi. Gerisi önemli değil.
Tamam, o zaman ben şimdi sofranın başına geçiyorum.
Tamam.
Evet dostlar, en güzel ana geldik. Nereye geldik? Tadım zamanına geldik. Yaklaş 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 bakalım bak. Şöyle özellikle biraz fazla pişmiş istedim. Üzerine hiç tuz, kekik vesaire eklemeden şöyle müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum.
Doktor dedi iki hafta içtikten sonra alalım ondan dedi. Böyle al alacağız dedi. Oradan bu aracı.
Kızarmış var ya. Efsane.
Tabii patates almaya mı indi aşağıya?
Dönere ağzınıza attığınız zaman etin kalitesini ne kadar iyi olup olmadığını zaten anlayabiliyorsunuz. Şöyle bir parça da lavaşla birlikte alalım. Bu arada yorumlarınız için de teşekkür ederim. Bayrampaşa'da Yıldız Döner'e beni getirttirdiğiniz için diyorum. Bir lokma daha alalım.
Bir de biber atalım.
Geç ona. Şey mi?
Bu bir porsiyon dostlar. Yanında pilavı, yanında püresiyle birlikte veriyorlar. Bir de biz hazır buraya kadar gelmişken Karadeniz tabii ki ne var burada? Saç kavurma var. Eti löp de ayrıldı zaten. Çok güzel pişmiş et suyunda. Bu da bir porsiyon gördüğünüz şekliyle. Döneri istediğiniz zaman yanında böyle salatasıyla birlikte geliyor. Güzel bir yeşil salata var. Şimdi birazdan da fiyatlarını öğreneceğiz. Nar ekşili. Gayet güzel. Emrullah abi.
Evet.
Şimdi bu dönerde porsiyon kaç gram?
yüz gram doksan lira.
yüz gram doksan lira. Seni hemen iki dakika yanımıza alalım bir fiyatlarımızı da öğrenmek için. yüz gram doksan lira.
Orada kalsın.
Aynen öyle. Bir porsiyonda burada ne kadar?
Kavurma da doksan lira.
Kavurma da e, doksan lira. Kaç gram var burada da ortalama?
Pişmiş olarak o da yüz yirmi gram civarında pişmiş olarak.
Tamam. Peki dönerimizde salata bir herhalde ikram olarak geliyor.
İkram.
Ayran ne kadar?
Ayran on beş lira büyük bardak. üç yüz mil.
üç yüz mililitre.
Evet.
Bu ne ya?
Biz ona bomba diyoruz. Laz bombası diyoruz ona.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu safi fıstık içi ya.
Safi fıstık ve tereyağı Rize'den geliyor. Çok özel bir tatlı. Onun için Laz bombası diyoruz biz ona.
Eyvah. Dostlar mutlaka buraya gelirseniz yiyin. Tavsiye ediyorum. Zaten lokomotif ürünleri de döner. Yüzüm burada diye değil. Demin de çekim öncesi seninle konuştuk.
Eyvallah abi.
Dönerin gerçekten başarılı.
Bal şeker olsun.
Ga- gayet güzel.
Afiyet olsun.
Bu arada tatlımızın fiyatı ne kadardı?
kırk lira. Tatlı şu an, şu an en minimize fiyatta veriyoruz.
Tatlımız da kırk lira. Şimdi onu diyecektim de takipçilerim kızar diye demedim.
En minimize fiyatta şey veriyoruz. Maliyetine veriyoruz gibi.
Ama şu anda fiyatlarınız uygun.
Uygun. Biz otuz altı yıldır buradayız.
Art otuz altı yıldır.
Evet. Bizim fiyat politikamız önce insanları düşünüyoruz biz.
Şimdi
Sonra kendimizi düşünüyoruz.
doğru doğru bu devirde.
Önce insanları düşünüyoruz.
Aynen öyle. Sevgili dostlar, şimdi yerimiz Bayrampaşa'da. Videonun altındaki açıklama kısmına konum bilgisini ve telefon bilgisini bırakacağım. Buraya uğrarsanız denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de aşağıda yorumlarınızı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olup beğenmeyi de ihmal etmeyin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Onurla kalın. Hoşça kalın.